Dart sporu dünyada özellikle bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren hızla gelişen bir spor dalı olarak biliniyor. Dart oynamak için gerekli olan ekipmanlar diğer birçok spor dalına kıyasla çok daha az maliyetli. Oyun için özel giysi, özel bir tesis gerekmiyor. Küçük bir odada dahi kendi dart tesisinizi kurabilirsiniz. İyi bir dart oyuncusu olabilmek için yaş, cinsiyet, vücut özellikleri önemli değil. Dart yediden yetmişe her yaş grubuna hitap eder. Zayıf ya da kilolu, uzun ya da kısa olmanız bir dezavantaj oluşturmaz. Tekerlekli sandalyede oturarak da kolayca oynanabilir. Dart bir konsantrasyon sporudur. Sonuca gitmenin en önemli gerekliliği dışsal etkilerden zihni arındırıp hedefe odaklanmaktır. Dart kişiye sakin kalmayı, duygularını kontrol etmeyi, stresle başa çıkabilmeyi, stresi kontrol altında tutabilmeyi öğretir. Bununla birlikte saatlerce süren karşılaşmalar güçlü bir fiziksel bünyeyi ve dayanıklı bir sinir sistemini zorunlu kılar. Dart, bireylerin sosyalleşmesine katkı sağladığı gibi oyunculara paylaşmayı ve fair play ilkesini aşılar. Dart sporu ruhsal ve bedensel yararların ötesinde öncelikli olarak yoğun bir zihinsel faaliyettir. Dart'ta çok kısa sürede karar verilmeli, kararın nasıl uygulanacağına dair strateji geliştirilmeli ve bir sonraki atış zihinde kurgulanmalıdır. Oyun boyunca zihinden sürekli yoğun bir matematik işlemi yapılır. Bu yönüyle dart sporu satranca benzetiliyor ve ayakta satranç oynamak olarak da tarif ediliyor. Matematiksel zekanın gelişmesine olağanüstü katkı sağlayan dart, başta Almanya olmak üzere Avrupa'da bazı ülkelerde ilköğretim okullarında destek dersi olarak uygulanmaktadır. Dart sporunun ortaya çıkışının bin beş yüzlü yıllara dayandığı biliniyor. Orta Çağ'da savaş arası dönemlerde kapalı alanlarda ok talimi yapmak için oynanan oyun, bugünkü halini ise on dokuzuncu yüzyılın sonlarında almıştır. Dart'ın spor olarak kabul edilmesi, oyuncularının daha düzenli ve örgütlü bir şekilde bu sporu yapması ise yirminci yüzyılın başından itibaren gerçekleşiyor.
Bugün Dünya Dart Federasyonu'na bağlı yaklaşık yetmiş ülkede Çelik Uçlu Dart Federasyonu, ayrıca Uluslararası Dart Federasyonu'na bağlı kırk ülkede de Elektronik Dart Federasyonu bulunuyor. Ülkemizde de dartın tarihi oldukça yeni. Dart sporu iki bin yılında alınan bir kararla Atıcılık ve Avcılık Federasyonu'na bağlanarak resmi bir spor branşı haline geldi. Temmuz iki bin ikide Barcelona'da gerçekleştirilen Dünya Şampiyonası'na katılan Türk milli takımı dünya beşinciliğiyle geri döndü. iki bin beş yılında ise Türkiye Bocce Bowling ve Dart Federasyonu'nun kurulmasıyla birlikte Dart kendi federasyonuna kavuşmuş oldu. Dart, iki bin beşten günümüze gelinceye kadar Türkiye'nin hemen hemen tüm bölgelerine yayıldı. Bugün yüzlerce kulüpte dart branşı bulunuyor. Liglerde ve şampiyonalarda mücadele ediyor. Ayrıca her kategoride yıldız, genç ve büyük dartçılarımız ülkemizi yurt dışında başarıyla temsil ediyor. Türkiye Bocce Bowling ve Dart Federasyonu, yerel yönetimler, üniversiteler, ilk ve orta dereceli okullar, Kredi Yurtlar Kurumu, Adalet Bakanlığı ve birçok diğer kamu kuruluşlarında ve özel kurumlarda dart projeleri uyguluyor. Federasyon uyguladığı çok sayıda kurumsal projenin yanı sıra önemli uluslararası faaliyetleri de ülkemize getiriyor. Bu çerçevede ülkemizde iki bin yedi yılından bu yana her yıl düzenli olarak yüzlerce yabancı sporcunun katılımıyla Türkiye Uluslararası Dart Turnuvası yapılıyor. Federasyon son olarak iki bin on yılı Ekim ayında Avrupa Dart Şampiyonası'na ev sahipliği yaparak önemli bir ilke daha imza attı. Kemer'de yapılan şampiyonaya katılan yirmi sekiz ülke milli takımı şampiyonadan büyük bir memnuniyetle ayrıldı.